İMAM-I Azam Camisi'nin düzenlediği yaz Kur'an kursları kapanış programıyla sona erdi.
Yaz aylarında öğrencilere yönelik Elazığ Müftülüğü tarafından düzenlenen yaz Kur'an kurslarında sona geliniyor.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
İmam-ı Azam Camii'nde de sekiz hafta boyunca Kur'an kursu düzenlendi. Öğrenciler Kur'an-ı Kerim'in yanı sıra dini bilgiler ve ilahiler de öğrendi.
Dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Muhammed Aleyhisselam.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor ki, Kur'an'ı ya öğrenen ol, ya öğreten ol, ya dinleyen ol, ya bunları seven ol. Ama sakın beşincisi olma, yoksa helak olursun.
Yaz Kur'an kurslarının kapanış programı yapıldı. Elazığ İl Müftüsü Selami Aydın çocuklarını kursa gönderen ailelere teşekkür etti.
Yazın sekiz hafta boyunca çocuklarımız camide dini bilgiler öğrendiler. Peygamber Efendimizin güzel ahlakını öğrendiler. Ben çocuklarımızı camiye gönderen anne babalara çok teşekkür ediyorum. Ve onları yetiştiren hocalarımız buradalar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımız çok mutlular. Biraz önce burada duygulu anlar yaşandı. Anneleri çocuklarına taç giydirdiler. Çocuklar annelerine çiçek verdiler. Bu mutlu anı hep beraber yaşadık. Peygamber Efendimizin hadisi şerifine mazhar oldular. Hayrüküm men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğretendir. Buna, bu hadisi şerife mazhar oldular. Dini bilgileri öğrendiler. Yüzleri çocuklarımızın gülüyor. Hepsi çok mutlu.
İmam-ı Azam Camii İmam Hatibi Şinasi Aydın kursların verimli geçtiğini ifade ederken camilerde Kur'an eğitimlerinin süreceğini dile getirdi.
Rabbim hepsinden razı olsun. Burada yaz Kur'an kursu boyunca çocuklarımıza camimizi anlattık, mihrabı tanıttık, minberi tanıttık, camiyi tanıttık, cemaatle namaz kılmayı öğrettik, Kur'an'ın öneminden bahsettik, namaz kılmanın öneminden bahsettik vesaire. Dinimizin temel bilgilerini çocuklarımızla paylaşmaya gayret ettik ve bu görevimiz bitmedi, her daim devam edecektir. Çocuklarımız da inşallah bizlere destek olurlarsa yaz Kur'an kurslarının bitiminde okulların başlamasıyla beraber hafta sonları devam edeceğiz.
Öğrencilere çeşitli hediyeler ve başarıyla katılım belgeleri verildi.
<laughs>